KUR'AN-I KERİM'E ABDESTSİZ DOKUNMAK CAİZ MİDİR? KUR'AN-I Kerim'in ezberden abdestsiz okunabileceği konusunda bir ihtilaf yoktur. Bununla beraber Allah kelamı olduğundan ezberden okunduğunda da abdestli olunması bazı alimler tarafından tavsiye edilmiştir. Ancak Kur'an'a abdestsiz olarak dokunulamayacağı ve Kur'an'ın abdestsiz taşınamayacağı konusunda mezhepler ittifak etmiştir. İbn Kudame bu konuda Davud Ez-Zahiri'den başka muhalif olanın bilinmediğini ifade etmektedir. Bu görüşün delili ona ancak tertemiz olanlar dokunabilir ayetiyle beraber Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Amr bin Hamza Hazm'a gönderdiği mektupta yer alan Kur'an'a ancak temiz olan dokunsun hadisi şerifidir. Yukarıda verilen deliller çerçevesinde ilk dönemden itibaren Kur'an'a abdestsiz olarak dokunulamayacağı konusunda ümmet arasında ortak bir kanaat ve bir nevi ameli sünnet oluşmuştur. Kur'an'ın Allah kelamı olmasından hareketle abdestsiz dokunulmaması ona gösterilmesi gereken saygının bir gereği olarak görülmüştür. Bundan dolayı Kur'an'ın abdestsiz olarak ele alınmasını ve taşınmasını eğitim ve öğretim durumunda olduğu gibi ancak mazeret durumlarına hasretmek gerekir.